Selam dostlar, sevgili izleyenler. Onbu üzerindeki maceramız devam ediyor. Onbu görünümüne ve harita görünümüne çıkmayı başardım. Oyunu kapatıp açınca düzeldi. Bir bug'a denk geldik ve bu bize bayağı kaynağa mal oldu ne yazık ki. Yapacağımız şey artık şu. Hızlı hızlı dışarıya ekip göndermek zorundayız. İlk başlarda yapsaydık bunu daha iyi olacaktı ama gelin görün ki oyun bize çok güzel bir şaka yaptı. Şimdi araştırma binasında 2 kişi kalsın. Doktorumuz 1 kişi. Şimdi burada bu arkadaşımız var. Tamam. Bizim bir şekilde şu arkadaşlarımızı beslememiz gerekecek. Şimdi aklıma bir şey geldi aslında. Tarladaki kişiyi burada açlıktan ölüyor. Abi şöyle mi yapsak? Nasıl yapacağız biz bu işi? Ya oyun gene bize çok güzel bir kazık attı açıkçası. Yani şu an seriden ümidi kestim bir anda, yani o derece. Abi buraya 2 kişi vermeniz lazım hızlı bir şekilde ya. Yani sen gel Onbu görünümüne çıkama. Bu ne? Bunlar zehirli bitki değil mi abi? Abi bunları nasıl gözden kaçırdık biz ya? Her şeyi kitle abi. Şunlar çok çok önemli. Gidip orayı hemen temizleyin. Hemen. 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 Tamam. Abi çok iyi. Artık düzeltebiliriz. Şimdi keşif ekibimiz var. Şurada bir yerleşke var. Hemen ekip gönderelim oraya. Hem kişi olarak çok az insan kaldık. Hem de saçma sapan bir bug yüzünden çok kaynak kaybettik. Abi devam. Bitki üretimini hiç azaltmayacağım. Hiç azaltmayacağım hem de. Şu arkadaştan keşif kulesinden bir tane daha yapalım. Şundan bir tane daha yapalım hemen yanına. Bu bizim için önemli çünkü. Ekstradan kaynak toplamazsak bunlar açlıktan ölecek. Abi şuraya ne kadar adam toplayabiliyorsanız toplayın ya. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Şunu 2 azalt. Buraya adam topla. Çok güzel kazık yedik oyundan gene. Abi şimdi sana yol mol göstermeye gerek yok. Sen gel şuraya. Biraz stoğumuz oldu abi. Sizi biraz azaltacağım. Şuraya gitmeniz lazım. Hemen hemen hemen. Kilidini açalım şunun da, bu arada kilitlemişiz. Abi adamlar takır takır gidiyor. Minicik bir bug bize nelere mal oldu. Hızlı hızlı yemek toplamamız lazım. Hızlı hızlı yemek toplamamız lazım. Yoksa hepsi ölecek. Evet. Yemekler gelmeye başladı. Şuradan adam gelecek. Biraz idare edebileceğiz o şekilde. Bu ne? Yeterli kaynak yok. Olur abi olur. Zamanla o da olur. Siz köye gelin. Abi süper. 2 aç. 2 de sağlıklı kişi geldi. 22 olduk gene. Zaten ev yapamazdık şu anda. Durumumuz o kadar iyi değil. Onun yerine bakalım ne yapabileceğiz şimdi. Şimdi şuradan Onbu doktoru açılmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Açtık mı Onbu doktorunu? Bakalım hemen. Hemen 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 Onbu'ya bakalım. Onbu doktorunu abi araştırmamız gerekiyor. Bakalım araştırabiliyor mu? Evet araştırıyor. Az öncekinde kaynak yoktu. O yüzden araştıramadı.
Fakat şu anda Onbu doktorunu araştırabiliyoruz. İlaç yapmamız lazım. Elimizde ilaç hazır bulunsun istiyorum. Şu anda zehirlenmedi ama %20'yi göreceğiz orada yakın zamanda. Abi ne tarafa istiyorsan o tarafa gidebilirsin. Hiç önemli değil. Dümdüz mü gidiyorsun? Tamam. Şurada yemek yeri var. Burada uyuma yeri var. Yemeğe gitseydin daha iyi olabilirdi ama hemen şuradan ekip gönderelim yakınlara. Çok hızlı zaten gidip gelecekler. Şu tarafa da göndereceğim ondan sonra. Şuna zaten göndeririz. Çok güzel. Burada uyur, burada da yemek yer. Burada yer varmış. Biz de o uyurken şu etrafı bir yağmalarız. Abi taşa mı gönderelim? Yok, şuraya gönderelim önce. Yakındayken hazır. Sonra taşın zaten hemen yanında uyuyacak Onbu. Evet. Şimdi bundan sonra bol bol madenlere gideceğiz. Kaynakları dışarıdan toplamamız gerekecek. Kaynak eksik. Tamam olsun. Hallederiz, hallederiz, hallederiz. Çok iyi. Hızlı hızlı git abi oraya da. Madene değil, şu taş ocağına gideceğim. Demirden falan daha acil şeyler var şu an için. Şurada bir tane daha yerleşke var. Uygun ekip yok diyor. Ayarlarız onu. Şimdi ne lazım bu tarafa? Taş lazım. O yüzden taşa gitmemiz lazım hızlı bir şekilde. Yani şuraya. Abi süper. Güzel. Hemen bu tarafa gel. Odun artıyor. Bu iyi bir şey. İşte bunu daha önceden yapsaydık hiç kaynak sıkıntısı çekmeyecektik. Binalarımızı çok hızlı yapacaktık. Taş kaç tane geldi? 5 demir cevheri mi? Bu neymiş? Taş ocağı. Taş ocağından demir cevheri mi getirdiniz? Çok ilginç. Şurada bakın adamlar var. Burada yerleşke var. Bayağı kişi alacağız buradan. Uyusaydın ya biraz. Ha gitmiş 0. Tamam. Şurayı keşfedip şuraya gitmemiz lazım hızlı bir şekilde. Bol bol sonra taş toplamaya çalışacağız. Abi güzel güzel halledeceğiz buraları. Ya da dur kapat orayı da şimdi insanları boş boşuna şey yapmayalım. Harcamayalım. Etrafta abi çok güzel iki tane yerleşke var. İkisine de gitmemiz lazım hızlı bir şekilde. Şurada bir taş ocağı var. Taşa gidebiliriz. Aa burası ne abi böyle? Çok iyi. Şurada Onbu zaten yemek yiyecek şimdi. O yemek yerken hemen şu en uzaktakine gideriz. Abi buraya git. Demir cevheri de aldık. Şurayı keşfetsin. Sonra şu iki yeri keşfedeceğiz. Hatta şu üç yeri. Nüfusu bir anda arttıracak bu. Nüfus artarsa yemek problemimiz de ortadan kalkacak. Çünkü buralarda daha fazla insan çalıştırabileceğiz. Şimdi insan gücümüz az olduğu için üretim yapamıyoruz. Çünkü cihazlarda da birilerinin çalışması gerekiyor. Herkesi yemeğe gönderemiyoruz daha doğrusu. Abi yedin mi sen orada? Ne çabuk yedin. Su geliyor. Tamam. Bol bol su alırız oradan diye düşünüyorum. Yağmur bulutları geliyor. Şimdi kuyumuz var. Şurada onları açacağız. Ama onun için tapınak da bulmam gerekiyor. Onbu mutfağı. Mutsuz kalsınlar abi. Bu daha önemli şu an. Toplayabilecek miyiz bakalım hemen. Şurayı keşfedip hemen şunlara bakmamız lazım. Abi şu adamları aldıktan sonra Onbu'ya biraz dinlen diyelim. Bu arada şeyi çok merak ediyorum. Bakın şu anda şifalı bitki için en uygun ortam. Burada fena değiliz. Abi köye gelin. Buyurun. Sağlıklı kişi katılsın. Tamam, çok güzel. Buna komut veremiyoruz.
Çünkü neden? İşçimiz yok. Buraya hemen bir işçi atayalım. Ve buraya diyelim ki uzan. Şurayı kaçıramam. Buradaki herkesi toplamamız gerekiyor hızlı bir şekilde. Biraz dinlen. Önümüzde bayağı bir soğuk hava dalgası var. Abi şuradan umarım birilerini bulursun. Güzel. Köye al. 5 kişi geldi. Süper. Hemen şuraya bir ekip gönder abi. Çok güzel. Güzel güzel dinleniyor. Abi uzan uzan uzan. Hiç kalkma. Hiç kalkma ya. Hiç kalkma. Niye uzanıyor? Şunların hepsini toplayalım. Vaha'ya da gidebiliriz sonra. Bakın tam şuraya gitmemiz lazım sonrasında. Orada gene köylü var. Buradan bayağı köylü toplayacağız gibi duruyor. Bu kadar hızlı nüfus artışı iyi oluyor. Abi siz gelin. Sonra hemen şuraya alıp şuraya gidelim. Tamam şunu alalım. Tamam hiç sıkıntı değil abi. Buyur. Ekip gönder. Abi sen bir daha uzansana ya. Niye yoruyorsun kendini? Yat. Ben sana gitmen gereken zaman söylerim. Boş ver. Takıl kafana göre. Şimdi abim burada 3 kişisiniz. Burada 5 kişisiniz. Şuralarda 2 kişi çalışın. Sizde o yetenek var. Ben biliyorum. Tamam. Şuraya gideceğiz sonrasında. Tamam. Keşfediyor burayı. Çok güzel. Yağmur da geliyor. Su biriktirecek miyiz acaba? Şuradaki vahaya gideriz eğer yapabilirsek. Şundan sonra. Abi sen gelin köye. Çok güzel. Abi uzansana sen bir daha ya. Vallahi uzan sen. Niye kendini yoruyorsun? Bak şurada soğuk hava dalgası var zaten. Oraya gitmeden iyice dinlen. Orada çünkü seni bir koşturacağım ben. Açlığın biraz var. Zehirin çok az. Hiç sıkıntı yok. Ben sana artık ne yapacağım biliyor musun? Seni besleyeceğim de. Sana ilaçlar hazırlayacağım. Sana her şeyi yapacağım abi ben. Rahat ol sen. Şuradan şunu da şuraya koy abi. Çok iyiyiz aslında seninle şu anda biz. Senin hemen yanına bir tane de mutfak atalım mı abi şuraya? Tamam burayı hallettik. Şuraya da gideriz. Şurada yerleşke var. Buradan pek bir şey çıkmıyor. Önceliğim Vaha. Gelin abi köye. Süpersiniz. Hemen de şurayı araştır ondan sonra. Önceliğim Vaha. Sonrasında abi soğuk hava dalgasına dondurucuya geçtik mi? Sen koşarsan çok iyi olacak. Sen üşüme diye yapıyorum. Yanlış anlama yani. Bizlik bir şey yok. Bizlik bir şey yok abi. Eyvah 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 eyvah. Abi her şeyi kitle. Burası nasıl yayıldı bir anda buradan ya? Abi her şeyi kitle. Şöyle yapacağız. 3. dereceden burayı temizlemeniz lazım. Hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde temizleyin abi burayı. Sana bir şey söyleyeyim hani. Ne var ne yok kilitlensin yani. Orası hayati önem şu an. Burası hayati. Bu tarafa gitmeyecek miydin abi sen? Bizi dinlemedin mi? Canın sağ olsun be. Abi bizi dinlemedi. Buradaki herkes zehirlendi şu an. Abi doktorumuz nerede bizim? Şurada. İşçi yönetim binası şurada. Bir tane daha doktor çıkart. Herkesi iyileştirmemiz lazım. İnsanlar mutsuz mu? Çalışan 13. Boşta işsiz olan çok kişi gözüküyor ama onlar aslında burada. Abi temizleyin orayı. Çok hızlı temizleyin ya. Biz orayı nasıl göremedik ya? Tamam burayı keşfedelim. Sonra da şuraya mı gideriz? Taş toplamamız lazım. Taş. Yani nereye gideceğiz? Tapınağa gidelim. Tapınak daha önemli. Abi şuraya ekip gönder. 47 tane su. Bu iyi oldu. Abi şunu hemen araştır. Bak hatta ne yapalım biliyor musun?
Bu çalışsın. Bu önemli. Bu da çalışsın. Bu da önemli. Doktora bir kişi daha atayalım. Araştırma binası, işçi yönetimi. Abi seni bile kapatabilirim şu an. Seni bile kapatalım şu an. Burası temizlendi. Bayağı kişi öldü açlıktan. Burayı kapatmak iyi bir fikir değilmiş. Hoş aslında yemeğimiz de var. Neden açlıktan öldünüz ki abi, anlamadım ben. Neyse. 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 Gene düştük 24 arkadaş. Bu çok kötü oldu. Nasıl yapalım? Abi aslında yemeğimiz vardı. Yemek şurada gözüküyor. Onbu mutfağı. Tamam. Burası mesela taş levha istiyor. Taş toplamamız lazım. Şurayı ayarladık. Buraya gidin. Tamam. Şimdi araştırma binasına gidelim. Araştırma ağacından ne çıkartalım hemen? Abi aslında şunla kan çekici. Sağlığını ve güveni azaltır. Bu iyi bir şey değil ama şuna bir bakarız olmazsa. Evet. Nasıl bir çözüm getireceğiz buna? 3 bilgi getirdi kaşiflerimiz. Şurası keşfediliyor şu anda. Çok adamımız öldü ya. Bu şuradaki zehrinden dolayı. Biz bu zehri nasıl görmedik? Nereden yakalandık o zehri? Onu da bilmiyorum ama. Çok küçük bir şey mi kalmıştı orada da acaba? Ondan mı büyüdü bir anda o kadar? Tamam, yürü bakalım. Şu adamları kaçırdık. Şu tarafa gitseydin çok iyi olacaktı. En azından biraz sayı artardı. Oyun bence bilerek yapıyor. Nüfus bir anda arttığı zaman, oyuncu nüfus arttırma yönelik hareket ettiği zaman nüfusu düşürmek için yapıyor bence. Şunu nasıl göremedik biz ya? Onu görseydik eğer çok çok iyi bir hamle yapacaktık oyuna karşı çünkü. Abi şu mu şu mu? Şu daha yakın gibi. Evet, bu çok iyi oldu. Bir kişi bir kişidir abi. Yapacak bir şey yok. Şuraya ekip gönder. Taş toplamamız lazım. Hadi yap şunun araştırmasını ya. Geçen sefer yapmadık. Bakalım ne değiştirecek. Taş levha falan. Artık bu arada şunları da açabiliriz. Açmayı unuttuk. Şunları da açalım. Herkes işine dönsün. Şu anda çok büyük bir sıkıntıdayız. Çünkü iş gücümüz bayağı azaldı. Bayağı bayağı iş gücümüz azaldı. Evet. Şu an dondurucudayız. Pancar bir şekilde yetişiyor burada. Şurada bir aşırı sıcak var. Pancar burada yetişmeyecektir. Abi pancar yerine mısır. Mısır yetiştirmen lazım senin. Şimdi yavaş yavaş sıcağa geçtik çünkü. Meyve üretimine bakalım. 3 kişi var burada. Meyve üretimini biraz biraz en azından idare etmemizi sağlayacaktır. Su olmadığı için mısır işe yapamayacağız. Şuradaki binaları açmamız gerekecek. Bu arada artık şu otomatik toplayıcıyı açalım. Bunu hemen açalım. Ne gerekiyor? Taşla odun. Şuradan bakalım ne gelecek bize. Buraya ve buraya gitmemiz lazım. Aslında vahalara da gidebiliriz. Vahalar bize su getirecek. Vahalar bizi bir tık kurtarabilir belki. Yan yana yakındalar da hem. Tamam. Abi ne buldun? Daha dikkatli bakın lütfen. 25 taş. Bu çok iyi oldu. Buraya ekip gönder hemen. Şimdi taş olayını çözmemiz lazım zaten ufak ufak.
Levhalar buraya gidecekken şeyler oraya gidecek. Tamam. Önceliğimiz su. Çölde önceliğimiz su. Şurada bir yerleşke daha var. Oraya da uğramamız gerekiyor. 25 kişiyiz. Şuna gidip ondan sonra oraya gideceğiz ki şu anda mısırımız yetişiyor. Güzel. Su problemimizi çözersek şuradan elemanlarımızı önce buradan sonra buradan elemanlarımızı alırız. Şu ne? Harabe yerleşke. Oraya gitmeme gerek yok. Şu üçüne gitmem lazım. Tamam. Süpersin. Gittin mi abi? 42 su. Muhteşemsiniz. Şuraya da git. Abi su geldiği gibi bitti. Geldiği gibi bitti. Tam bu ne? Hemen bakalım. Temiz hava. Şimdi şuraya yaklaşalım biraz. Abi senden önce ne yapalım biliyor musun biz? Kaynak kısmına gelelim. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Onbu doktorunu vesaire ayarladık. Kaynağa geçelim. Kereste fabrikası, taş ocağı. Taş ocağını bir yapalım abi biz. Taş ocağını yapmazsak taş sıkıntısını çok çekeceğiz. Hani ormanlara falan gidiyoruz bir şekilde ama hemen şöyle yaklaşalım. Bu yapıldı. Hızlı bir şekilde abi şu otomatik toplayıcıyı açalım. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Bir tane daha şundan koyacağız. Üçüncü önem derecesindesin. Sen de öylesin. Abi sizin hızlı hızlı yapılıyor olmanız lazım ki. Vaha'ya gittik. 47 tane su getirdiler. Bir ekip de şuraya gönderelim. Şu an gelen gidiyor direkt. Bakın gelen direkt gidiyor. Çok kötü durumdayız. Çok kötü durumdayız. Hani Onbu yemeğini bir şekilde hallediyor. Bunları şimdilik 1'e düşürebiliriz. Yo pardon. Bitki uzmanını düşüremem. Bitki uzmanı 3'te çalışsın. Şu 1'de çalışsın. Tamam. Abi siz ne yapıyorsunuz? 5 kişisiniz. Ama yetiştiremiyorsunuz. Anlıyorum sizi. İnanın sizi anlıyorum. Meyve toplayıcı %80 verimlilik abi, kur şuraya. Bunu önem derecesini çok çok arttırın. Bizi kurtarırsa o kurtarır. Köye al abi. Aa hayır hayır hayır. Köye al. Onayla. 3 sağlıklı insan köye katıldı. Kuzeye doğru gideceğiz. Şunun yanından geçelim hep. Şuradan da birilerini almam lazım. 28 kişi olduk. Şimdi ev isteyecekler bizden doğal olarak. Abi önem derecesi olmayacak şekilde lütfen şuraya birkaç tane ev yapalım. Önem derecesi yok. Barakayı falan araştırmamız lazım sonradan. Tamam. 22 idi. 24, 26, 28, 30, 32 kişilik ev yapmış olduk böyle. Şimdi kuzeye git. Lütfen kuzeye git. Şu adamları almamız lazım. İş gücüne ihtiyacımız var. Abi köye al. Hallederiz. Şu an biraz biraz yemeğimiz var. Bu arkadaşımız evet o tarafa gitti. Süper. Abi siz şuraya bir ekip daha çıkarın. Şurada uyuyacak dostumuz. O sesler benden geliyor arkadaşlar. Bildirim geliyor Windows'tan. Tamam. Buradan alalım bakalım o taşları. Creative Cloud coştu şu anda. 7 demir. Abi yapacak bir şeyim yok zaten. Şuraya göndereceğim. Şurada bir vaha var. Keşke vahaya gönderseydik. İptal edemiyoruz mu? Tamam dostum. Creative Cloud coştu şu anda. 500 tane bildirim gönderdi. Evet. Yeni elemanlarımızı bulduk. 3 sağlıklı kişi daha katıldı. Bu sağlıklı kişilerle şurayı Hemen yapmamız gerekecek. Burayı yaparsak aslında bir tık meyveden dolayı kurtarabileceğiz kendimizi. Şu taşları toplamamız lazım. Şu vahaya gitmemiz lazım. Harabeye gitmeyeceğim. Taş geliyor oradan genellikle. Ama şu vaha çok önemli bizim için. Bu buraya gidene kadar bu tamamlansa hemen yanındayken şunu alırız. Evet. Hemen şuraya gidelim. Taş gerekiyor, odun gerekiyor. Aslında oraya da gitsek taş toplayacağız ama. Evet. Hızlı hızlı alman lazım. Hızlı hızlı alman lazım dostum onu. Köyüme katıldılar. Tamam. Demir cevheri gelmiş. Şurayı okuyorum bir yandan da. Bir sıkıntı yaşamamak için. Abi ne istiyorsunuz? Ya yemek bulduğunuzda kalitelisini mi arıyorsunuz dostum gerçekten? Ciddi misiniz ya? Yemin ediyorum sizden fazla ben strese girdim. Şurada vaha var. Keşke bu ikisine gönderseydik şunun yerine ya. Bunu iptal edemiyoruz mu? Şu inşa edilecek. Bunu çift yaparsak çok iyi olacak bizim için. Aferin dostum. Tamam, bu burada uyuyacak zaten biraz. Muhteşemsin ya. Keyfine bak orada. 3-4 gün kalabilirsin diyeceğim. Kalamazsın o kadar. Çünkü vahalardan suyu aldıktan sonra gitmemiz lazım. Abi meyve, mısır. Bizim bir tarla daha yapmamız gerekecek. Ben söyleyeyim. Şuraya falan bir tarla daha eklememiz gerekecek. İnsanlar yoksa açlıktan ölecekler. Abi çabuk. Ne olur çabuk ya. Oğlum siz aç kalmayın diye ben strese girdim lan. Ne olur ölmeyin. Ne olur ölmeyin. Tamam yürü sen Onbu. Sıkıntı yok. Şuraya gitmem lazım. Hızlı bir şekilde buraya. Taşları getir hemen buraya git. Demir cevheriymiş o da zaten, taş da değil. Şuradan suyu aldıktan sonra şuraya gitmemiz gerekecek. Aslında bundan sonraki harita ne acaba? Taş bulamama ihtimalimiz var. Suyu buluruz da taş bulamayabiliriz. Ne yapsak? Bak gitti bir kişi. Bir kişi gitti. Abi durun ölmeyin. Bak su geliyor ya. Vallahi su geliyor. Bir kişi daha gitti. Bu oyunun kazığından dolayı oldu ama bize. Yani şu bug'a girdi. Abi sen biraz koşman lazım. Koş koş koş, hızlı geç orayı. Şimdi şuradan su geldi. Güzel. Hızlı bir şekilde şurayı araman lazım. Tamam artık yürüyebilirsin. Bak görüyor musunuz? 30'u geçtiği anda, yani 30'a yaklaştığı anda köylülerimiz oyun dengelemek için öldürüyor hepsini. Aslında baktığınızda mesela gelen su 42 tane anında gidiyor. O kadar mesela yemek gelmiyor. Neyse şu anda Onbu garantide en azından. Hoş o da garantide değil, hala taş toplayıp kardeşimizi iyileştirmemiz gerekecek. Binaları kurmamız gerekecek falan filan. Oo gidiyor hepsi. Hepsi gidiyor. O bug yüzünden ekibi erken gönderemedik ve kaynakları zamanında toplayamadık. Oyunda gitgide tabii zorlaştığı için şu anda dengeleyemiyoruz. O nasıl bir bug ya? Map görünümüne çıkıyorum geri atıyor falan. Öyle saçmalık mı olur? Niye öyle bir bug varsa? Abi nasıl git? Sağda zehir, yukarıda fırtına. Git kuzeye git ya. Git kuzeye git ya. Tamam kuzeye doğru git. Bak bak bak. Görüyor musun? Mısır gelmeye başladı. Nüfus gene 20 civarına düştüğü zaman gelmeye başladı.
Şimdi o zaman şöyle bir şey olacak. Onbu'yu biraz koşturacağız. Koş Onbu, koş koş koş, sen koş. Şuraya geçtiği anda dostumuz ne yapacağız? Şuraya bir ekip göndermemiz gerekiyor. Bakın daha su gelmedi bu arada az önceki yerden. Mısır yetişti ama. Ya bunu bilerek yapmış geliştiriciler bence. Abi güzel bir yerdesin. Tamam, burada biraz uyumaya ne dersin? Adamsın sen ya. Ben de uyu diyecektim zaten sana. Şimdi şuraya bir ekip gitsin. Burada çok önemli bir hamle yapmamız lazım hemen. Abi siz pancar yetiştirmeye döneceksiniz. Siz pancar yetiştireceksiniz. Ben o sırada şuradaki taşları yağmalayacağım. Şimdi su gelmeye başladı. Pancar yetişmeye başladı. Yemeği bolca depolamamız lazım. Soğuk havada bir tık rahat edebiliyoruz. Şimdi ne yapacağız? Abi keşif ekibi geldi. Hemen şuraya da keşif ekibini gönder tekrardan. Şu arkadaşımız var ya, şifalı bitki eken. Şimdi geleni buna harcıyoruz. Abi sen biraz ne yap biliyor musun? Mantar yap. Buna da su gerekiyor ama en azından şimdilik suyla ilgili bir derdimiz olacağını düşünmüyorum. Şuralardan hemen taşlar almamız lazım. Mümkün olduğunca taş getirmeleri lazım. Ormanlardan tahtaları alırız. Bakalım ikinci ekip şurada olacak. Şu binaların hemen kuruluyor olması gerekiyor. Abi kilere şu anda gerek yok. Buna gerek yok. Buna da gerek yok. Zaten malzememiz yok ki bunlara gerek olsun. Malzemem yok ki. Şuradan bir, şuraya neyse. Şurada 3 kişi var. Şunun önemi yüksek aslında. 14 taş getirdi, güzel. Şuraya gitsin ekip. Şurada aslında bakın yerleşke var. Yani buraya da gidebiliriz. Onbu kalktı mı? Onbu uyusun biraz. Burayı hızlı keşfederlerse şuraya gideriz. 19 kişi var çünkü. Aslında kişi sayısını az bırakıp dışarıdan malzemeleri toplasam nasıl olur diye düşünüyorum. Ağaç falan kestirmesem hiçbirine. O zaman da bu sefer ağaçlar, taşlar çok etrafı kaplayacak. Ama iyi bir şey sonuçta, elimde kaynak olmuş olacak. Şurada zehirli bir alan var bu arada. Bu ne? Hafif fırtına. Binalara hasar verecekmiş. Şimdi Onbu tam o önündeyken kalkacak ve yürümeye devam edecek. Bakın adım gibi eminim. Adım gibi eminim. Bu arada 33. dakikayı geride bıraktık. Daha dikkatli bakın. Süper, 7 bilgi aldık bu arada. Bölümü burada sonlandıralım. Arkadaşlar bu bölümü büyük ihtimal Premiere'de biraz kısaltarak, editleyerek atarım. Umarım keyif almışsınızdır. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.